Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetim alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Offline eğitim ve atölye çalışmaları için, bireysel danışmanlıklar için WhatsApp'tan benimle iletişime geçebilirsiniz. Açıklamalar kısmında link var. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor dediğimizde evrensel enerji kartı Şiron geldi. Psikolojik zorluk, ruhsal olarak yaralı hissetmek, yara aldığı yerden edindiği tecrübe ile başkalarına yardım etmek dedi. Tılsım beşlisi ile beraber ve yalnız kalma ihtiyacı dedi. Şimdi biraz sıkıntılı bir sürecin içerisinde ruhsal olarak diyebiliriz aklınızdaki kişi için. Şimdi değersizlik duygusunun çok yüksek olduğu bir süreçten geçiyor. Tılsım beşlisi bize kaybetme korkusundan, sevgiden yoksun olmaktan ve değersizlik hissinden bahseder. Bazıları için hem manevi olarak değersizlik durumu hem de maddi olarak da bazı kayıplarla ilgili korkular ön planda olabilir. Daha çok böyle kendini kötü hissettiği, daha çok böyle yalnız kalmak istediği, insanlardan uzaklaşmak istediği bir sürecin içerisinde geliyor diyebiliriz. Biraz böyle karamsar ve yorgun, ruhsal olarak yorgun olduğu bir sürecin içerisinde aklınızdaki kişi. Şimdi biz dünyayız, olasılıklar, tamamlanma, anlayış, iyileştirme, yeni vizyon ve iç ses kartı geldi. Ne kadar çevreden uzak kalmak istese de aslında sistem diyor ki senin iyileşmen için aslında insanlara ihtiyacın var. Senin daha iyi olabilmen için insanlara ihtiyacın var. Birlik bilincine ihtiyacın var. Şimdi birçok olasılık kafasından geçiyor olabilir günün enerjisinde aklınızdaki kişinin. Ancak buradaki olasılıklar daha böyle negatif manada gibi. Ama burada biraz böyle insanlara karşı güveni yerle bir olmuş olabilir. Sadece ben varım inancı çok yükselmiş olabilir. Kendimden başka kimseye güvenmemeliyim gibi bir durumun içerisine girmiş olabilir. Ama asıl burada görmesi gereken belki yardım istemek, belki birinden destek almak, bir psikolojik destek olabilir. Ya da bir arkadaşıyla vakit geçirmek, sohbet etmek, ondan akıl almak olabilir. Böyle bir sürecin içerisinde olması gerekiyor diyebiliriz. Hani hep anlatırız ya, en karanlık noktada güneş doğar diye.
Burada da böyle bir şey var. O en karanlık dedi, o zifiri karanlığın olduğu noktada olarak kendini görüyor ama her zaman olduğu gibi o karanlıktan sonra güneş doğmaya başlıyor. Şifa artmaya başlıyor. Böyle bir sürecin içerisinde aklınızdaki kişi sürekli kendini eksik hissettiği bir süreç olabilir ya da hayatı boyunca kendini hep eksik hissetmiş olabilir. Sürekli bir şeylerin onu tamamlayacağına inanmış olabilir. Bu kariyer olabilir, para olabilir, partnerler olabilir vesaire vesaire. Burada o eksikliğin çok yok yükseldiği, yani sistemin ona o eksik parçanın artık ne parada, ne pulda, işte ne kişilerde olmadığını, kendi içinde olduğunu görmelisin dediği bir durumun içerisinde diyebiliriz. Kendini böyle çok kapana kısılmış hissediyor olabilir. Özgürlükle ilgili bazı korkuları olabilir. Neyi neden yaşadığının farkında olabilir ama bunlarla ilgili harekete geçmekte biraz böyle geri kalıyor olabilir, blokajları olabilir. Yeni bir bakış açısı getirmesi gerekiyor. Hayatına yeni hedefler koyması, yeni başlangıçlara kendini açması gerekiyor. Ama en en başta kendi iç sesini dinlemesi, kendine dönmesi gerekiyor. Özellikle karşınızdaki kişi, aklınızdaki kişi çok böyle materyalist biri olabilir. Çok böyle zihin çalıştıran, daha çok böyle akıl üzerinden giden, duygusal ya da böyle ruhsal şeylere çok önem vermeyen biri olabilir. Ona çok inandırıcı gelmiyor olabilir. Biraz bu alana dönmesi gerektiğiyle ilgili bir mesaj var. Böyle bir zorlama var diyebiliriz. Zorlama demeyelim de. <laughs> Şimdi hani kule kartındaki gibi görmezden sistem gösteriyor ya, böyle bir durum var. Şimdi ayrıntılı olarak bakalım. Bugün iş hayatında neler yaşayabilir? Sizinle ilişkisinde neler olabilir? Ve aile hayatında neler olabilir? Bunları görelim. Para sekizlisi, kupa kraliçesi, para beşlisi, kupa üçlüsü, asa ikilisi, para yedilisi. Şimdi parasal konularda da biraz sıkıntılı bir süreçte olabilir. Aile ve güven konuları da ön planda geliyor. Şimdi öncelikle iş hayatı ile ilgili bakarsak eğer para sekizlisi, kupa üçlüsü ve denge kartı. İş hayatında daha iyi bir sürece doğru aslında kendini çekiyor diyebiliriz. O yöne doğru gidiyor daha doğrusu. Şimdi para sekizlisi işte ustalaşmaktan bahseder. Yaptığın işte daha iyi seviyeye gelmekten, öğrenmekten ve çabalamaktan bahseder. Kupa üçlüsüyle beraber bazı ortaklıklar kuracak olabilir, bazı arkadaşlardan yardım alacak olabilir. Ya da bir süredir zorlandığı, ustalaşmak istediği bir alanda güzel haberler alarak kutlanacak bir enerji ortaya çıkaracak olabilir. Denge kartıyla beraber iş hayatında bu zamana kadar denge kuramadıysa genel manada da şimdi burada o dengeyi kurmaya başladığı bir sürecin içerisinde diyebiliriz. İş hayatı güzel geldi. Buradaki tılsım beşlisi maddi bazı kayıp korkuları olabilir ya da bilinçaltındaki o kıtlık bilinci olabilir. Maddi olarak da yani hem manevi değersizlik duygusu var ama maddi korkuları da var aklınızdaki kişinin. Şimdi sizin ilişkisinde nedir olabilir dediğimizde Kupa Kraliçesi, Asa İkilisi ve Kılıç Dörtlüsü. Şimdi bir süredir böyle sessiz sakin bir enerji olabilir. Ya da iki tarafta kendini <laughs> savaştan sonra geriye çekmiş olabilir. Şimdi Kılıç Dörtlüsü çünkü iyileşme sürecidir ama bir savaştan da bahseder bize. Şimdi Kupa Kraliçesi Asa İkilisiyle daha duygusal bir sürecin içerisinde olabilirsiniz. Daha duygulara yönelilen, karşı taraf ne istiyor, neden benden bunları istiyor denilen bir sürecin içerisinde olunabilir. Daha çok sezgilerin arttığı bir süreç olabilir. Ancak burada asa ikilisiyle beraber harekete geçmek, eyleme geçmekle ilgili bazı blokajların olduğunu söyleyebilirim. Bu ilişki içerisinde iki taraf da kendi güvenli alanında kalmak istiyor olabilir. Harekete geçmekten çok hoşlanmıyor olabilir. Şimdi değnek ikilisi kalpten bir ilişkinin içerisinde olamamaktan, güvenli alandan çıkmak istememekten bahseder. Kılıç dörtlüsüyle beraber. Şimdi burada taraflardan biri kendi kalbini açmaktan çok ciddi şekilde korkuyor olabilir. Canının yanmasından, beklediği karşılığı alamamaktan ya da tabii ki inançlara göre değişiyor burası ama bazı insanlar gerçekten böyle işte kalbimi açarsam, sevgimi ona gösterirsem benden uzaklaşır. İşte kaçan kovalanır bilmem ne şeyleri var ya. Bunları hiç şey yapmıyorum. Yani şunu söylemiyorum, doğru değil demiyorum. Demek istediğim şimdi kaçan kovalanırdaki oradaki o formüle baktığımızda işte enerjilerin birbirini çekmesi, işte kaygılı, kaçıngan bağlanma gibi düşünebiliriz belki. Hani yanlış demiyorum söyleneni ama şuna çok karşıyım. Birçok kez söyledim. Taktikler, yani burada taktik istiyorsanız <laughs> kendi hayatınızda sadece neyi değiştirip dönüştürebilirime bakmanız gerekiyor. Onun dışında yapılan, söylenen bir sürü videolar var, aktarılan. Geçerli mi, doğru mu, işe yarar mı? Yarar. O konuda hiçbir şeyim yok. Ama diğer şeylerle ilgili de söylüyoruz ya, negatif enerjilerle ilgili de. Getirirsin, işte beraberliğini devam ettirirsin ama senden daha da büyük kayıplar, sana daha büyük kayıplar vererek gider. Yani artısından çok sana daha büyük negatiflikleri olur. Buradaki o taktik olayında da şimdi bir taktik yapacaksın, iki taktik yapacaksın. Sonra tamam gelecek diyelim ya da sana bağlanacak. Ama sen o değilsin ki. Kimse kendi olmadığı bir şeyin içerisinde kendini tam olarak gösteremediği, rol yaptığı bir durumun içerisinde mutlu olamaz. Yani bu ikili ilişkiyi de geçin her şeyi. Düşünsenize her gün bir rolün içerisine giriyorsunuz. Ama o siz değilsiniz. Ne kadar yorucu ve ne kadar sahte bir şey. Taktikler de böyle işte ben kaçayım ki o beni kovalasın. Nereye kadar? Sen kaçmaktan yorulduğun noktada o senin peşinden gelmediğinde ne olacak?
Gibi. Geçiyorum burayı. Yine çok konuştum. <laughs> Şimdi bu noktada yani o yüzden lütfen ya özde şunun olduğunu belki bilmek gerekiyor bence. Taktik o bu değil. Kişi ne zaman kendine dönüp bakmaya başlıyor, orada her şey değişiyor. Partneriniz de değişiyor, siz de değişiyorsunuz. Size hizmet etmeyecek, sizi mutlu etmeyecek, uyumlu biri değilse o gidiyor, başkası geliyor. Ama olay başkaları, o bu şu değil, gelmiş gitmiş bilmem ne değil. Olay sizsiniz. Ve özellikle birçok kişi şunu yapıyor ya, işte ilişkide şunu istiyorum, şu erkeği istiyorum, işte şöyle özelliğe sahip kadını istiyorum, işte şöyle istiyorum, böyle istiyorum. Sen istediğin şeyleri, karşındakinden istediğin şeyleri ona verebilecek enerjide misin? Onlara da bir bak. Tamam iste yine, orada hiç sıkıntı yok ama onlara da bir bak, onları da bir yaz. Bak bakalım sende hangileri var, hangileri yok. Olmayanları da sen oldur kendi hayatındaki sen neysen, enerjin neyse o insanları hayatına çekeceksin. Bunu unutmamak gerekiyor dedim. Devam ediyoruz. Şimdi burada biraz daha korkuların ön planda olduğu bir sürecin olduğunu bize gösteriyor. İki taraf harekete geçmekten, kendi güvenli alanından çıkmaktan korku duyuyor ama kılıç dörtlüsüyle biraz sessiz sakin enerjilere doğru çekilmiş. Belki iki taraf kendi alanını kontrol ediyor. İşte ne yapmalıyım, ne etmeliyim, işte nasıl davranmalıyım dedi. İyileşme sürecinin olduğu sakin bir enerji var diyebilirim. Şimdi aileyle ilgili sıkıntılar var ama aile hayatında neler olabilir dediğimizde burayı anne babasının akrabalarının olduğu aile de alabiliriz. Ama evliyse burada eşiyle olan aileyi de aktarıyor olabiliriz. İkisi de olabilir, unutmayın. Şimdi burada aileyle ilgili ciddi şekilde parasal bazı konular var diyebilirim. Beklenilen aile içi paralar gelmemiş olabilir. Biri birine yardım etmiş olabilir, o para gelmiyor olabilir. Bir miras durumu vardır, netleşmemiş olabilir. Aile içerisinde bir parasal konuların ön planda olduğunu söyleyebilirim. Hatta beraber yapılan bir işin maddi bir kayba sebep olma durumu bile yaşanmış olabilir. Bir yatırım yapılmıştır. İşte örneğin bu ay oradan para kazanacağız demişsinizdir, demişlerdir ama düşünüldüğü gibi olmamıştır gibi. Ya da bir işte örnek veriyorum, bir ev almışlardır ortak. İşte şu zaman satarız, şu kadar kâr ederiz demişlerdir ama ev satılmıyordur örneğin gibi düşünebilirsiniz burayı. Aziz kartıyla beraber babanın ön planda olduğu bir konu olabilir bu. Ya da toplumsal kurallar, toplumsal normlarla ilgili de bir durum olabilir. Ama ciddi bir kayıp yaşanmış da olabilir, yaşanma korkusu da olabilir. Parasal bir durum yok, hayır diyorsanız eğer, biliyorum ben böyle bir durum yok diyorsanız, aile içerisinde ciddi değersizlik duygusunun yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Verilen emeklerin karşılığını alamamaktan kaynaklı çok ciddi şekilde kendini değersiz ve yetersiz hissediyor olabilir aklınızdaki kişi. Babasını sürekli kendini kanıtlamak istiyor olabilir ama kanıtlayamıyor olabilir. Bu da onun üzerine ciddi bir yük oluşturuyor olabilir.
Burada şunu da unutmamak gerekiyor. Baba dedik ya. Şimdi babası yaşıyor da olabilir. Umarım yaşıyordur. Ama yaşamıyor da olabilir. Yaşamıyorsa da hala babasıyla içsel olarak kendini kanıtlama savaşının devam ettiği durumu bize aktarıyor olabilir. Şimdi onun hayatında bunlar var. Sizin hayatınıza bakalım. Tılsım ası, evrensel enerji kartı, kötü şans, sert ve travmatik bir geçmiş. Geçmişinden kaçmayıp yüzleşmenin sınavını vermek dedi. Şimdi aslında burada yeni bir başlangıç enerjisi çok yüksek. Tılsım asıyla çözülemeyen sorunların çözülmesi. Çok güzel bir enerji. Burada artık yeni fırsatların gelmesi, güvenle ilgili, parayla ilgili yeni bir başlangıç fırsatının akmasını bize aktarır. Güzel fırsatlar elde edebilirsiniz bugün. Özellikle işte ben çok şanssızım, benim kaderimde şu yok bilmem ne gibi bir şeyiniz varsa ya da bu zamana kadar çok zorlayıcı süreçlerden geçtiyseniz artık böyle yavaş yavaş şansın size dönmeye başladığını fark ediyor olabilirsiniz. Ya da zafer kazanma dediği için geçmişinizde yaşadığınız sıkıntılı süreçleri geride bıraktığınıza dair mesajlar alacağınız bir gün olabilir. İşte örneğin bağımlılık çalıştırıyorsunuzdur. O bağımlılıktan koptuğunuzu fark edersiniz. Birilerine hayır diyemiyorsunuzdur. Hayır demeye başlamışsınızdır gibi düşünebilirsiniz burayı. Şimdi sessizlik, bütünleşme çok güzel geldi kartlar. Değişim, geçmişte yaşamak, sabır ve olgunluk kartı geldi. Şimdi daha çok sezgilerinize yöneldiğiniz bir sürecin içerisindesiniz. Çok güzel geldi kartlar. Bakın 3 kart da, hatta şu iki kart direkt gördüğünüz gibi dengelenmekten ve değişimden bahseder bize. Uyum sağlamaktan bahseder. Çok güzel bir enerji var. Uzun süredir daha çok kendinize döndüğünüz, daha böyle duygularınıza, bilinçaltınıza, ruhsal alanınıza döndüğünüz bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Uzun süredir sabrettiğiniz, emek verdiğiniz, daha böyle bağ kurmaya çalıştığınız bir süreç olabilir. Ve bunun karşılığını yavaş yavaş almaya başladığınızı söyleyebiliriz. Daha kendinizi dengede, daha değişime açık, daha bir şeyleri ben halledebilirim dediğiniz bir sürecin içerisindesiniz. Özellikle bugün geçmişle ilgili, biraz önce de geldi dedim ya, geçmişteki bazı şeylerin değiştiğini görmek. Belki geçmiş bugün size hatırladığınız geçmişteki bazı şeyler artık canınızı acıtmadığını fark edeceksiniz. Belki artık ya tamam bu geçmişte bu oldu ama ben artık bunu üstüme yük olarak taşımıyorum. Ben artık bu alandan çıktım diyor olabilirsiniz, diyecek olabilirsiniz. Yaşadığınız şeyleri şu an enerjisini daha olgunca karşılayacak olabilirsiniz. Daha böyle güzel enerjilerin hakim olduğunu söyleyebilirim. Burada artık çok yakın bir süreçte bazılarınız yaşamış bile, başlamış bile olabilirsiniz. O bileklerinizdeki o zinciri kırdığınız, o atılımı yaptığınız, ben her şeyi yapabilecek güçteyim dediğiniz bir durumun içerisine girdiğinizi bize ya da gireceğinizi bize söylüyor diyebilirim. Çok güzel geldi burası.
Tek kart alalım. Bugün için hangi mesajlar gelir? Günün olumlaması her zaman bir çözüm yolu vardır. Bunu görecek ve uygulayacak güçteyim diyebilirsiniz. Kendi gücünüzün farkına varmanız gerekiyor. Günün mesajı asla geçmişinin tutsağı olma. Ne kadar uyumlu. Olanlar sadece bir dersti. Hataların hayatının özeti değildi. Yaptığın yanlış seçimler senin kim olduğunu tanımlamaz. Hataydı, yanlıştı, öğretti ve geçti. Her şey bir derstir. Hata yanlış bile demememiz gerekiyor. Görmemiz gereken neydi? Buna odaklanmak gerekiyor ki bunu çok güzel yaptığınız görülüyor. Buradan alınması gereken dersler alınsın ki o sayfa kapansın. Yeni tertemiz bir sayfa açılsın. Lütfen başta kendiniz olmak üzere kimseyi yargılamadan bir gün geçirmeye niyet ederek başlayın güne. Her ne yaşarsak yaşayalım, sevgi diliyle baktığımızda, sevgi diliyle değerlendirdiğimizde hayatımıza katkıları çok çok fazla olacaktır. Öfkeden, nefretten, kızgınlıktan, yargılamadan hayatımızda sadece negatiflikler alırız. Onun dışında hiçbir şekilde bize bir katkısı olmaz. Lütfen bunu unutmayalım. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.